Ee?
Koçovalı ailesi. Geç.
Saçmalamayın lan. Oğlum çek çek adamlarını şuradan. Bunu, bunu sen bile yapamazsın.
Yaparım lan! Yaparım! Yaşayanlarınıza da yaparım. Ölmüşlerinize de yaparım. Benim atalarım koskoca Asya'da bereketli ovaları çöle çevirdi. Dönüp bir kere bile arkalarına bakmadı. Ben Cengiz Erdenet'im. Ben istemedikçe toprağın altındakilere bile rahat yok. Bunu aklına sok.
Yapma.
Gel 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 gel.
Sakın.
Diyecek bir şeyin var mı? Peki. Sen bilirsin. Kır.
Dur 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 dur. Tamam. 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 E, ne istersen yapacağım. Yeter ki dur. Dur.
Aferin. Ama gene de bir ceza lazım. Ufak bir ceza. Ufacık. Hı? Kır.
Tamam dur dur.
Konuş konuş. Söyle, küfret. Küfret Yamaç. Senin sözlerin beni etkilemez. Vız gelir tırıs gider. Beni en çok ne kızdırır biliyor musun? Eğer benim emirlerime itaat etmezsen işte o zaman kızarım. Eğer kızarsam ne yaparsan yap karşımda duramazsın.
Dur. Affet. Lan kıpırdamayın. Beynini dağıtırım, kıpırdamayın.
Ağır ol. Ağır ol yoksa canını yakarım. Annenin mezarını da biliyorum.
Sen kimsin ya? Dokunma! Dokunmayın! Ulan! Bırak! Bırak!
Cumali abi.
Hmm.
Yamaç nerede?
Bir kısmı.
Lan!
Cumali. Dur! Dur! Sakın! Abi Yamaç.
Afiyet olsun.
Abi. Abi. Mezarlık. Balyozlar. Yamaç. Abi yetiş. Ne diyorsun lan sen?
Bu çöp adamlara bir mesaj vermek lazım. Hadi bakalım. Sen kimyagersin Yamaç. Hı? Bunların ne olduğunu bilirsin. Amonyum nitrat. Bende bunlardan çok var. Şimdi buradan başlayıp senin o sünepe mahallenin her temel taşına bunlardan koyacağım. Siz kimsiniz lan?
Tamam dedim. Tamam dedim. Al beni, al tamam. Tamam. Salih'i de bırakın. Salih'i de bırakın. Lan! Lan yavaş! Gidelim lütfen.